Kamu Görevlileri Konfederasyonlarının ve sendikalarının kıymetli genel başkanları ve yöneticileri, kamu kurumlarımızın değerli temsilcileri, saygıdeğer basın mensupları, hepinize hoş geldiniz diyorum. Sizleri ve şu anda ekranları başında bizleri izleyen aziz vatandaşlarımızı ve kamu çalışanlarımızı saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada hali hazırda çalışan ve emekli olan yaklaşık altı milyon kamu görevlisi ve emeklisinin iki bin yirmi dört yirmi beş yıllarını kapsayacak maaşları ile sosyal haklarını, kamu görevlileri konfederasyonlarımız ve on bir hizmet kolunda kurulu sendikalarımız ile birlikte yürüteceğimiz müzakerelerin yer alacağı yedinci dönem kamu görevlileri toplu sözleşme görüşmelerini başlatıyorum. Bu müzakerelerin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sürece güzel bir haberle başlamak istiyorum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın büyük çabasıyla Türk Devletleri Teşkilatı çatısı altında iki gün önce birliğimizi pekiştirecek bir adım daha atılarak Türk Devletleri Sendikalar Teşkilatı kuruldu. İnşallah kardeş ülkeler olarak çalışma hayatı ile sendikal faaliyetlerde birlik ve beraberlik içinde geleceğe yürüyeceğiz. Yeni kurulan bu teşkilatın ülkemizin çalışma hayatı başta olmak üzere tüm kardeş ülkelere hayırlı olmasını diliyorum. Kıymetli katılımcılar, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde son yirmi bir yılda ülkemizde eğitimden sağlığa, savunma sanayisinden teknolojik yatırımlara, adaletten güvenliğe, enerjiden sosyal politikalara, çalışma hayatından aile politikalarına, sosyal güvenlikten sendikal örgütlenmeye kadar her alanda çok önemli gelişmeler yaşanmıştır. Türkiye'de seksen beş milyonun tamamı sosyal koruma kapsamı altına alınmıştır. Bu süreçte hayata geçirdiğimiz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, kamu yönetimi teşkilatlarımızda ve kamu personel sistemimizde çok etkin ve verimli kararlar alınmasına fırsat vermiştir. Bizler aziz milletimize hizmet etmek gayesiyle yine milletimizden aldığımız yetki ve güçle AK Parti hükümetleri olarak yirmi bir yıldır ülkemizin yapısal sorunlarını çözerek toplumsal barışı ve huzuru tesis eden bir yönetim anlayışını benimsedik. Kamu yönetim sistemimizi vatandaşlarımızın hayatını kolaylaştırmak, en kısa sürede, en az maliyetle, en son teknolojilerle kamu hizmetlerini sunmak, şeffaf, hesap verilebilir ve katılımın olduğu bir yönetim anlayışıyla geliştirdik.
Böylelikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak ülkemizin tüm il, ilçe, belde ve köylerinde ve yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza kamu hizmetlerini dünyanın birçok ülkesinden daha hızlı ve daha etkin bir şekilde sunmayı başardık. Bildiğiniz gibi iki bin on dokuz yılında başlayan Covid on dokuz pandemisi tüm dünya ile birlikte ülkemizi de olumsuz yönden etkilemiştir. Pandemi döneminde kamu görevlilerinin çalışma saatlerinde esneklik sağlayarak uzaktan çalışmalarına imkan sağladık. Kısa çalışma ödeneği ile çalışanlarımızı ekonomik anlamda destekledik. Sağlık çalışanlarımız başta olmak üzere kamu çalışanlarının fedakar gayretleriyle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın ülkemize ambulans uçaklarla sağ salim getirilmesi ve tek kişilik odalarda tedavi ettirilmesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gücünü, etkinliğini ve vatandaşına verdiği değeri göstermektedir. <clears throat> Kriz olarak değerlendirilen pandemi dönemi ve sonrasında sağlık ve sosyal güvenlik altyapımızın ne kadar güçlü olduğunu gördük. Hamdolsun bu imkanlar Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetinde gerçekleştirildi. Allah'ın izniyle her geçen gün dünyadaki sosyal ve ekonomik gelişmeleri takip ederek vatandaşlarımızın daha mutlu, müreffeh ve huzurlu şekilde yaşamasını sağlayacak birçok politikayı başarıyla uyguladık. Kıymetli misafirler, yukarıda ifade ettiğim tüm bu başarıların arkasında sayıları beş milyona yaklaşmış bulunan çok büyük bir kamu görevlisi ordumuz bulunmaktadır. Pandemi, deprem, sel, orman yangınları gibi olağanüstü afetlerde kamu çalışanlarımızın büyük bir fedakarlıkla çalıştıklarına tanık olduk. Aynı zamanda afet durumlarında kamu hizmetlerinin ne kadar önemli olduğunu da gördük. Milyonlarca kamu çalışanımız görevlerini yapmak için canla başla mücadele etmekten sakınmadılar. Sizlerin huzurunda büro, bankacılık ve sigortacılık hizmetleri, eğitim, öğretim ve bilim hizmetleri, sağlık ve sosyal hizmetler, yerel yönetim hizmetleri, basın, yayın ve iletişim hizmetleri, kültür ve sanat hizmetleri, bayındırlık, inşaat ve köy hizmetleri, ulaştırma hizmetleri, tarım ve ormancılık hizmetleri, enerji, sanayi ve madencilik hizmetleri, diyanet ve vakıf hizmetleri gibi hizmet kollarında çalışan kardeşlerime, kamu görevlilerimize şükranlarımı sunuyorum. Rabbim hepsinden razı olsun.
Değerli misafirler, Covid on dokuz pandemisinden sonra <clears throat> altı yedi Şubat tarihlerinde ülke olarak çok büyük depremler yaşadık. Asrın felaketi olarak adlandırılan bu depremlerin neden olduğu tahribatlar hepimizi derinden etkilemiştir. Depremde kaybettiğimiz kardeşlerimize, kamu görevlilerimize Allah'tan rahmet, yaralı kardeşlerimize de acil şifalar diliyorum. Devletimiz, kayıplarımız hariç her şeyin üstesinden gelebilecek güçtedir. Türkiye olarak depremden etkilenen kardeşlerimize yardım ettik, destekledik, hep onların yanında olduk. Dünyaya örnek olabilecek büyük bir sosyal dayanışmayla yaralarımızı hep birlikte sardık. Doktorlarımız, hemşirelerimiz, AFAD personelimiz, itfaiyecilerimiz, askerimiz, polisimiz, basın ve medya çalışanlarımız, gönüllülerimiz ve diğer kamu görevlilerimiz ile kısa sürede gelişmiş birçok ülkenin kolaylıkla altından kalkamayacağı bu afetin üstesinden gelmeyi binlerce şükür başardık. Devletimiz on bir ilde dört bir koldan derhal harekete geçip deprem nedeniyle yıkılan, zarar gören tüm altyapı ve üst yapıyı depreme dayanıklı ve uygun şartlarda yeniden inşa etmek üzere harekete geçmiştir. Bu bölgede ekonomiyi yeniden canlandırmak için çalışmalarımız hızla devam ediyor. Toparlanma ve normalleşme sürecine kısa sürede uyum sağladık. Ancak bunu kamu çalışanlarımızla, devletin vatandaşa hizmet götüren sizin gibi kardeşlerimizle başardık. Saygıdeğer Hazirun, kamu personeli ve kamu personel sisteminin ülkemizin kalkınma ve büyümesindeki rolünün son derece önemli olduğunun bilinciyle eğitim, sağlık, adalet, güvenlik, din hizmetleri ve diğer kamusal alanlardaki kamu personel sayımızı sürekli artırdık. Kamu personelinin mali ve sosyal haklarında büyük ilerlemeler sağladık. Kamu çalışanlarımızı enflasyona ezdirmedik. Kamu personelinin bizlerle olan diyaloğunun güçlendirilmesini sağlamak amacıyla kamu görevlileri sendikacılığının ilerlemesi ve gelişmesi için yasal düzenlemeler yaparak sendikal gelişimi güçlendirdik. Birlikte yönetim anlayışıyla karar mekanizmalarında daha fazla kamu personelinin yer almasını sağladık. Türkiye'de kamu sendikacılığında yakaladığımız yüzde yetmiş beşlik örgütlenme oranımız gelişmiş birçok ülkenin üzerindedir. Dünyada sendikalaşma oranlarının en yüksek olduğu İskandinav ülkelerinde bile yüzde altmışlar seviyelerinde sendikalaşma olduğu düşünüldüğünde ülkemizin kamu örgütlenmesinde bugün geldiği nokta büyük bir başarıdır.
Bu seviyeye ulaşmamızda Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde örgütlenmenin önündeki engellerin kaldırılması, örgütlenmeyi teşvik eden politikalarımızı uygulamaya aktarmamız, ülkemizdeki çalışma barışına ve demokrasiye verdiğimiz önemin yanı sıra siz sendikalarımızın da çok önemli katkıları bulunmaktadır. Bu manada her bir kamu görevlimiz gibi kamu görevlilerimizi temsil eden kamu görevlileri sendikamız ve başkanları da bizim için çok değerlidir. Kamu görevlileri sendikaları, katılımcı yönetim anlayışımızın bir unsuru ve demokrasimizin vazgeçilmez ögelerinden bir tanesidir. AK Parti hükümetlerimiz döneminde gerçekleştirilen reformlardan biri de demokrasimizin gelişimine yadsınmayacak katkılar sağlayan ve kamu görevlileri sendikacılığında yapılan köklü anayasal ve yasal reformlar olmuştur. Değerli katılımcılar, bugüne kadar kamu görevlileri ve kamu görevlileri sendikacılığı alanında sonuçlandırılan bazı çalışmalarımızdan kısaca bahsetmek istiyorum. Öncelikle iki bin iki yılından sonra kamu görevlileri sendikacılığında önemli değişiklikleri hayata geçirdik. Bunlardan en önemlisi şüphesiz kamu görevlilerinin mali ve sosyal haklarının toplu sözleşme ile de belirlenebilmesine imkan sağlayan ve iki bin on iki yılında getirilen yasal düzenlemedir. Bu bağlamda iki bin on yılında anayasamıza yapılan düzenleme ile kamu görevlileri sendikacılığı alanında mali ve sosyal hakların belirlenmesinde toplu görüşmeden toplu sözleşmeye geçilmiştir. Artık bu masada alınan ve mütabakata varılarak imzalanan kararlar toplu sözleşme metni olarak kamu personel sistemimizde doğrudan uygulanabilen bir mevzuat niteliğini almış bulunuyor. Hükümet olarak paydaşlarımızla her koşulda ve her ortamda diyaloğa açık olduk. Kamu görevlileri sendikalarımızın görüş ve önerilerini dikkate alarak personel politikalarını belirlemeye büyük özen gösterdik. Politikalarımızı belirlerken insanı yaşat ki devlet yaşasın düsturu ile hareket ettik. Yönetime katılma ve sosyal diyaloğun geliştirilmesi amacıyla kurumsal düzeyde kurum idari kurullarını etkin hale getirdik. Kamu Personeli Danışma Kurulu'nu kurduk. Yakın zamanda bu kurulu daha işlevsel hale getireceğiz.
Kamu görevlilerinin örgütlenme hakkının kapsamını genişlettik. Örgütlenmenin önündeki birçok engeli kaldırdık. Aday memurlara, sözleşmeli ve geçici personele kamu görevlileri sendikalarına üye olma hakkı tanıdık. Kamu görevlileri sendikalarının Türkiye İş Kurumu Genel Kurulu ve Sosyal Güvenlik Kurulu Yönetim Kurulu'nda temsil edilmesi imkanını sağladık. Sendika ve konfederasyonların uluslararası kuruluş kurabilmesine imkan sağladık. Milletimizin artan refahının bir yansıması olarak kamudaki iş ve istihdam alanlarını sürekli geliştirdik. Vatandaşlarımıza hızlı, etkin ve güvenilir kamu hizmetlerinin sunulmasını sağladık. Hükümetlerimizin iktidara geldiği iki bin ikide iki buçuk milyon olan kamu personelimizin sayısı bugün yaklaşık beş milyonun üzerine çıkmış durumdadır. Sadece niceliksel olarak değil, niteliksel olarak da hem kamu personel sistemimizi hem de kamu personelimizi geliştirmeyi hedefledik. İktidara geldiğimiz günden bu yana milli gelir artışıyla birlikte bütçeden kamu görevlilerine ayırdığımız payı da artırdık. iki bin ikide toplam personel giderlerinin bütçe içindeki payı yüzde on sekiz iken bugün bu rakam yüzde yirmi yediyi aşmış durumdadır. Değerli katılımcılar, pandemi biraz önce söylediğim gibi tüm dünyayı ekonomik, sosyal ve birçok yönden olumsuz etkilemişti. Bu süreç yanında dünyada yaşanan çatışmalar, afetler, enerji ve emtia fiyatlarındaki yüksek artışlar, döviz kurlarındaki dalgalanmalar ülkemizi de olumsuz etkilemiştir. Daha sonra yaşadığımız yangınlar, sel, depremler gibi birçok doğal afet, yaşanılan ekonomik ve sosyal sorunların mali yükünü ve faturasını daha da artırmıştır. Hükümetimiz bu zor dönemde emekçilerimizi, çalışanlarımızı ve emeklilerimizi enflasyonun tahribatına karşı korumak için bütçe imkanlarını zorlayarak gerekli adımları atmıştır. Son dönemde kamu görevlilerimizin aylık ve ücretlerinde toplu sözleşmede öngörülen aylık katsayı artışı ve enflasyon farkı ile yüzde on yedi virgül elli beş olan artışa ilaveten seyyanen net sekiz bin yetmiş yedi liralık refah payı artışı yaptık. iki bin iki yılında üç yüz doksan iki lira olan en düşük memur maaşını reel olarak yüzde iki yüz altmış altı artışla yirmi iki bin on yedi liraya çıkardık.
En düşük devlet memuru maaşını Temmuz ayında yüzde seksen altı oranında, iki bin yirmi üç yılında ise kümülatif olarak yüzde yüz kırk bir arttırdık. Böylece çalışan kesimi enflasyona ezdirmediğimiz gibi refah artışından ciddi oranda da bir pay vermiş bulunuyoruz. Değerli katılımcılar, AK Parti hükümetleri dönemi kamu personel yönetiminde geçmişin kangren haline gelmiş sorunlarına el atıldığı ve bu sorunların yapısal olarak çözüldüğü bir dönem olmuştur. Bunlardan sadece bir kısmına kısaca değinmek isterim. Antidemokratik bir uygulama olan kamuda başörtüsü yasağı yürürlükten kaldırılmıştır. Artık başörtülü kardeşlerimiz kamu kurumlarında görev yapabilir hale gelmiştir. yirmi sekiz Şubat sürecinde başörtüsü sebebiyle aday memurken görevine son verilen memurlarına, memurlara kurumlarına yeniden atanma imkanını sağladık. Ayrıca iki bin on bir ve iki bin on üç yıllarında sayıları yaklaşık üç yüz bin olan sözleşmeli personelimiz kadroya geçirilmiş, iki bin yirmi üç yılındaki düzenleme ile de dört yüz altmış bine yakın sözleşmeli personelimize kadroya geçme hakkı tanınmıştır. üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesini de içerecek şekilde tüm kamu görevlerimizi kapsayan ek gösterge çalışmamız da sonuçlandırılmıştır. Sendikalarımızın talepleri doğrultusunda olan ve vaadimiz kapsamında yer alan birinci dereceye ulaşan tüm memurların üç bin altı yüz ek göstergeden yararlanacağı yeni bir yasal düzenleme yapılması planlanmaktadır. Deprem bölgesinde istihdam edilen kamu görevlilerimize ilave ödeme sağlanmıştır. Tüm kamu çalışanlarımızın asgari ücret düzeyine kadar olan gelirleri gelir ve damga vergisi kapsamı dışına bırakılmıştır. Emeklilerimize promosyon ödemesi sağlanmıştır. Kamuda sendikal örgütlenmeyi teşvik eden ve demokratik bir toplumun gereği olarak gördüğümüz sendikalaşmayı arttıran toplu sözleşme ikramiyesi uygulaması hayata geçirilmiştir. Kıymetli kamu görevlileri, temsilcileri, yirmi bir yılda insanı merkeze alan sosyal politikalarımızla sosyal devletimizin varlığını sürekli güçlendirdik. Devletimizin sosyal bir devlet olma niteliğinin yerine getirilmesi amacıyla engelli, şehit yakını, gazi, devlet korumasında yetişen gençlerimiz ve maden kazasında hayatını kaybeden işçilerimizin yakınlarının kamuda istihdam edilmesi noktasında çok önemli adımlar attık. Bu istihdam türlerinde belirlenen kotaların çok hızlı bir şekilde doldurulmasının yanında bu kapsamdaki çalışanlarımızın iş hayatında karşılaştıkları sorunlara da hızlı çözümler ürettik.
yirmi bir yıldır Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çalışanlar için ortaya koyduğu temel anlayış doğrultusunda enflasyonun tahribatına karşı çalışanlarımızı koruduk ve onları enflasyona ezdirmedik. Bu anlayış çerçevesinde toplu sözleşmelerimizde altı aylık artışlar ve enflasyon farkı uyguladık. altıncı dönem toplu sözleşme süresinde maaş artışlarını sadece toplu sözleşme hükümlerine göre yapmadık. Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde altıncı dönem toplu sözleşme süresince normal artışlar ve enflasyon farkına ilaveten refah payları verilerek çalışanlarımızı enflasyona karşı koruma anlayışımızı sürdürdük. Devlet memuru olarak atanacak engellilerimiz için ilk defa ayrı ve merkezi bir sınav E K P S S yapılmasını sağladık. Kamudaki engelli istihdamını iki bin ikide beş bin yedi yüz yetmiş yediden bu yıl itibariyle altmış beş bin altı yüz altmış ikiye çıkardık. Kadınların çalışma hayatının her alanında var olması hükümetlerimizin temel hedeflerinden bir tanesidir. Çalışan kadınlarımızı çalışma hayatına, iş ve aile yaşamına uyumlaştıracak politikalara ilişkin önemli çalışmalar yaptık ve yapmaya devam edeceğiz. Konfederasyonlarımızın, sendikalarımızın çok kıymetli genel başkanları, yöneticilerimiz, tüm kamu çalışanlarımız, kıymetli misafirler. Sayın Cumhurbaşkanımızın bizlere hedef çizdiği Türkiye Yüzyılı vizyonunu gerçekleştirmek ve tarihin milletimize gösterdiği ufuklara yatırım yaparak, çalışarak, üreterek, istihdamı ve büyüme oranlarımızı arttırarak, sosyal adalet ve dayanışmayı güçlendirerek inşallah bu yürüyüşümüzü hep birlikte sürdüreceğiz. Bu duygu ve düşünceler ışığında Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde geleceğin güçlü, müreffeh Türkiye'sini sizlerle birlikte inşa edeceğiz. Çağımızın modern insan kaynakları yönetimlerinin kamu personel sistemimizde de hayata geçirilmesi, ileri demokrasilerin katılımcı yönetim anlayışının vazgeçilmez unsuru olan sosyal diyalog mekanizmalarının işletilmesi bizim için çok önemlidir. Sendikalarımızı sosyal taraf olarak değil, sosyal ortak olarak görüyoruz. Ülkemizi büyütmek ve refahını artırmak için sizlerle birlikte çalışıyoruz. Bu anlamda çalışma hayatımızın en önemli aktörlerinden biri olan kamu görevlileri, sendikaları ve konfederasyonları ile yapacağımız yedinci dönem kamu görevlileri toplu sözleşmeleri çalışmalarımızın tarafları optimal düzeyde memnun edecek şekilde sonuçlandırmayı hedefliyoruz.
Sözlerimin sonunda toplu sözleşme müzakereleri boyunca genel yetkili sendikalarımızın hizmet koluna ilişkin komisyonlarda çalışacak kamu kurum ve sendikalarımızın değerli yöneticilerine ve görevlilerine yapacakları çalışmalar için şimdiden teşekkür ediyorum. Çalışmalarımızın ülkemiz ve tüm kamu çalışanlarımıza hayırlar getirmesini temenni ediyor. Hepinizi, tüm kamu çalışanlarımızı ve memur emeklilerimizi saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Sizlere en içten saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.